Görüntü sık sık tır, kamyon gibi büyük araç kazalarıyla gündeme gelen ve Türkiye'nin önemli geçiş güzergahlarından biri olan Sakarya-Bilecik D650 Karayolu Geyve ilçesi Köprübaşı Mahallesi mevkinde geçtiğimiz günlerde kaydedildi. Pamukova istikametine doğru seyir halinde olan ve 06 DHE 214 plakalı kamyon sürücüsü hız limitini tanımadı. Yüksek hızla giden kamyona aynı yolda seyir halinde olan bir otomobil sürücüsü yetişmekte güçlük çekti. O anlar ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Yetişmek için çıktığımız hız, hala daha yetişemiyoruz ifadeleriyle kaydedilen görüntülerde otomobilin 139 kilometre hıza ulaştığı ve ancak hala kamyona yetişmekte zorluk çektiği görüldü. Konuya ilişkin Pamukova Bölge Trafik Denetleme İstasyon Amirliği ekiplerince aracıyla birlikte istasyona getirilen kamyonda aracın takograf verileri incelemesi neticesinde sürücüye 12.427 lira idari para cezası uygulandı.
Gaz. Ve halen daha basa basa gidiyor. Plakayı görüyor musun?
06 DHE 214.
Geç lan geç. Geç lan seni Aban gazı. Aban gazı.